Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Survivor Ekstra X hesabından sorularınızı bekliyoruz demiştik. Merve Tufan hanımefendi bana bir soru sormuş. Sorum size Furkan Bey. Yasin'e inanmadığınızı söylediniz. Damla erkekler potasında Berna oynasın dedi ve istatistik kastı. Buna bir cevabınız var mıdır? Sakatlığıyla ilgili kısmını bilmiyorum Yasin'in ama ilk iki dokunulmazlık oyununa isteksiz çıktığını söyledim. Evet, Damla'nın erkekler potası için Berna oynasın dediğinin röportajını Yasin verdi. Onun görüntüsünü bizzat görmedim ama böyle bir ihtimali de kuvvetli buluyorum diyorum efendim. Y Kalaycıyo demiş ki Berna Aleyna konsey konusunu konuşur musunuz demiş. Hanzadeciğim senle başlayalım.
Evet, kısaca yorumlayayım. Orada hissiyatım Berna'nın inanılmaz böyle kötü bir viteste ve dedikodu gibi söylemiyor olması Nagihan'a. Ama Nagihan'ın bunu Aleyna'ya bir tık daha ciddi bir konuymuş gibi taşıdığı. Bu benim hissiyatım konseyde izlediğim kadarıyla. Peki Berna'nın oradaki cümlesinin anlamı ve gereği var mıydı? Bence de yoktu. Bir tık belki de orada şöyle bir kinaye yapmış olabilir. Yani Aleyna'yı korumak için mi bu kadar mücadeleniz? Hani boş ver ya Aleyna girsin gibi. Ama unutmasınlar ki o kadınlar Aleyna için değil aslında kendilerini korumak için yarışıyorlar. Çünkü Aleyna zaten potaya girebilir. Ama bir oyun daha kaybederlerse o zaman girecek isim için yarışıyorlardır. En kötü böyle düşünülmeli.
Buyurun.
Aynen, aslında Hanzade'nin dedikleri çok doğru. Benim için çok fazla bir konu bile değildi ama madem istendi söyleyeyim. Ben orada Berna'nın böyle çok art niyetle bir şey söylediğini düşünmüyorum. Konu gelmiş Aleyna'nın kulağına. Aleyna bu konuyu açmış. Yine Berna çok güzel kapattı. Bana gerçek isteğimi soruyorsan ben zaten senin çıkıp oynamanı istiyorum dedi. Bu çok doğal ve çok doğru. Yani ben zaten seni bekliyorum dedi ya. Yani ben seni istiyorum dedi. Bu benim zaten isteğim. Bunu orada söyleyebilmek daha değerli. Nagihan'a onu demişmiş de bunu demişmiş de kız konseyde Acun abinin ve bütün yarışmacının huzurunda ben zaten seni istiyorum Aleyna diyebiliyorsa geri kalan ne söylediyse söylemiş olsun zaten. Bir şey ifade etmiyor benim için.
Hayat unuttuklarındır demiş ki yine Mesut Bey de yine aynı şekilde İzmir'den selamlar demiş. İzmir'e selam olsun. Haftaya takımlar birleşecek mi? Takımlar karışır mı sizce diye soruyorlar.
Bir sinyali aldık sanki. İki kadın kalırsa karşıda dört kalırsa sinyali.
Belki öyle bir durum olursa.
Ama böyle komple bir karma gibi, yeni bir kura gibi değil bence.
Ay bir de şey de oluyor. Mavi takımdan bir kadın giderse hem kadınlarda iki kadın kalıyor hem de sayı 6'ya düşüyor.
Evet, takım olarak
Diğer tarafta sayısal da bir farklılık oluyor. Dolayısıyla ben herhalde ya bir transfer ya da bir takım karışması olabilir gibi geliyor bana sonuca göre.
transfer değil.
Her Şimdi Hilmi Cem ve Atakan'la ilgili iki farklı soru var. Bir tanesi Hilmi Cem ve Atakan niye sürekli kadın elemelerinde iyi skor alamıyorlar? Erkek elemelerinde hep farklılar ama kadın elemelerinde bir salmışlık var demiş. Yani bence bu bütün yarışmacılar için var bu arada, onu söyleyebilirim yani. Bence hiçbir erkek yarışmacı kadın elemesinde <laughs> kendi haftasında olduğu gibi oynamıyor. Kadınlar için erkekler kadar değil ama biliyor musunuz? Kadınlar bence o mücadeleyi daha çok veriyorlar gibi hissediyorum ben. Bilmiyorum, katılır mısınız ama.
Kadınlarda daha çaba olduğunun farkındayım ama erkeklerde de böyle bilinçli bir salma olduğunu düşünmüyorum. Neden? Çünkü bir sonraki hafta atış seçim hakkının ne kadar önemli olduğunun onlar da farkındalar ve kendi istatistiklerini düşürmek kimse istemez. Yani denk gelmiş daha olası bir senaryo bence. Başarısızlık kadın haftasına denk gelmiş daha başarılı oyun erkek. Tabii ki içgüdüsel olarak bir motivasyon farklı oluyordur ama bunu kafada hep istatistiğe geçirdiklerini düşünüyorum bu sezon.
Karade demiş ki sorun Furkan Dede'ye, alıyorum sorunuzu. 11-11'de kaybetmiş Atakan yerine başkası çıkabilir, daha hızlı erkek vardır dedi. Kim o? Özgür mü, Sercan mı yoksa sakatlığı olan Hilmi Cem mi? Kırmızılarda kimse final sorumluluğu almıyorken niye üst üste 6 final kazanan Atakan eleştiriliyor diye düzelteyim. <laughs> Son attığınız kelimeyi şöyle düzelteyim. Ben bu oyun için söyledim. Yani gerçekten bence 5'te 1 yapmış Atakan'ın son iki maça özellikle çıkmasını doğru bir strateji olarak görmüyorum. Kazandığı günde tebrik ediyoruz zaten, konuşuyoruz. Bazı strateji hataları yapıyorlar. Ben Atakan'ı eleştirdiğim zamanlar da oldu. Performansından dolayı övdüğüm zamanlar da oldu. Ama hız olarak bakarsanız evet bence hani Sercan ve Hilmi Cem daha hızlı olabilirler Atakan'dan diye düşünüyorum.
Bir de o eleştiri de asıl 11-10 iken skor, yani 11-11 maçı da vardı senin eleştirinin içinde.
İki maça üst üste Atakan çıkmış.
Evet.
Benim eleştirim o noktadaydı.
Ya asıl 11-10'da olay.
Bir de Murat abinin nostalji spor dediği ekibin 8'de 1 yapmasının da büyük etkisi var. Bench'ten de yine aynı desteği göremedim yalnız. Dikkatli izlerseniz görürsünüz. Bakın oyunun başından itibaren normalde Hilmi Cem bench'i sallayan bir adam yani. Hani Sercan'la birlikte ama Sercan oralarda tek kaldı ama yani modunda olmayabilir. Şimdi bu yarışmacılar her günde çıkıp aynı performansı gösterecek diye bir şey yok yani. Sonuçta bunlar da robot değil ki biz arkasına pil takalım, gönderelim sahaya bunu bunu yapsın. Adam o gün ters rüzgar eser, keyfi yerinde olmaz. Sen de çıkıp hiçbir şey söyleyemezsin. Çünkü bu insanlar her gün maça çıkıyorlar. Hani haftada bir gün olsa eyvallah diyeceğim. Her gün oynuyorlar. Her gün modları aynı olmayabilir.
Bir de tam tersi de oluyor. Damla'nın sesini bu hafta duyduk ilk defa bench'te yani.
Ha, Damla'nın sesini ilk defa duyduk. Ay şimdi bak orada da şöyle bir şey var.
Yargılamıyorum bu arada.
Yani şimdi Damla da döndü. Şimdi Ogeday'a bir kinaye yaptı. Yasin'e eleştirileri var. Sakatlığıyla ilgili çıkması gerekiyordu falan filan. Ben Damla'ya hak verdiğim taraflar oluyordu ama şimdi Damla namlunun ucu sana döndüğü zaman şikayet etmeye başlıyorsun. Bundan önce mavi takımda bunun gibi birçok eleme oldu. Yani yazılanlar da oldu, sırası gelmediği halde ötekileştirenler de oldu, bir sürü şey oldu. Yani kırmızı takım karışıksa mavi takım da karışık görene.
Efendim isim Selvent Sevgül. Selvent Sevgül. Turabi olsaydı sizce Sercan şimdiye kadar elenmiş olur muydu? Murat abicim.
Yani Turabi ile ilgili bir şey olacağını düşünmüyorum ben Sercan'ın Turabi olsa olmasa şeklinde. Yani çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum ben Sercan açısından Turabi'nin olup olmaması.
Sercan değil ama Poyraz elenmemiş olurdu bence. Sercan'ı bilemem de. O rekabetten besleniyor.
Baran Yıldız demiş ki İhsan abi Damla elenmezse erkek haftasında intikam alır mı? Sence demiş.
İntikamdan kastı hani biraz oyunlarda oyun bırakma tarzında mı?
Oyun bırakma.
Yok ya, yapacağını sanmıyorum.
İstatistiğini düşürmek istemez. Bir sonraki hafta yine girecek potaya yani.
Artı istatistik. Ya bir de öyle bir şey var. Öyle bir yani kendi bacağını sıkmak oluyor öyle bir düşünce yani yarışmacılar için.
Aynen.
Yani bir de intikam almak yani o kadar büyük bir şeyler yaşamadı ki. Yani intikam alınacak sanki erkekler de %100 bıraktı da diyemiyoruz ki. Belki biraz isteksizlik var ama ben bu haftadaki isteksizlikleri çok normal görüyorum. Yaşadığım için biliyorum. Bizimkisi yani çok eski bir Survivor belki ama Hanzade de hep aynı örneği verir. Oraya gidiyorsun, bir anda psikolojiden çıkıyorsun.
Normal hayata geçiyorsun.
Giyiniyorsun, bir oynuyorsun, bir eğleniyorsun, normal hayata geçiyor gibi oluyorsun.
Kuaför geliyor, berber geliyor.
Sonra toparlanamıyorsun. İşte bir takım toparlanmış. Kıbrıs takımı konuda tebrik etmek lazım. Mavi takım evde yok. Yani şimdi orada birilerine suç veremezsin ki.
Yani çok kısa bir örnek vereyim. Normalde aynaya bakmak yasakken, zaten hiçbir yerde ayna yokken bir anda seni böyle makyaj masasına oturtup saçınızı nasıl yapalım diye soran kuaförler geliyor. Bu yani çok sert bir psikoloji geçişi. Sonra o aynı şekilde ertesi sabah herkes püf diye yok oluyor. Aynalar kalkıyor, kıyafetler gidiyor. Pis kıyafetlerini giyip evet çok en zor dönemdeler şu an.
Balkabağına mı dönüyor?
Bu hafta çok zor.
İnanılmaz bir zor bir psikoloji. O günü hiç unutmuyorum. Mesela Survivor'da bir gün unutmuyor diyorsan tekrardan o sabah oluyor ve kıyafetlerini giy hadi oyuna gidiyoruz diyorlar ya.
Ben de hiç unutmuyorum. Ben de.
Aa falan oluyorsun.
O gün o gün.
İnanılmaz bir duygu ya.
Gerçekten mi falan diyordum ben. Hani bugün gerçekten oyun mu oynayacağız?
Hilal Hanım demiş ki bugün Best of'ta Seda ve Damla'nın çıkmayıp Nefise'nin karşısına Berna'yı çıkarmaları hakkında ne düşünüyorsunuz demiş ama öyle bir durum mu oldu?
Batuhan ve Seda çıktılar.
Evet. Niye öyle bir soru geldi?
Best of'tan bir önce çıktı Berna, Nefise'ye yenildi.
Yani oradaki best of'tan bahsediyorlar.
10-10'daki pardon evet.
Ha, anladım. Evet, o zaman buyurun.
Doğru bir eleştiri.
Doğru bence de.
Orada mesela Seda'nın mutlaka inisiyatif alması gerekiyor da. Ama Seda çıkamıyor mu acaba onu düşünüyorum da.
Evet ve kendi için.
Seda oynamış çünkü Seda ama oraya o gözle
Niye Atakan çıkmış?
Yok çıkabilir.
izlemek lazım. Çıkabilir evet.
Seda iyi hissetmedi ya kendini, iyi değildi yani ondan belki de çıkmamıştır.
Kader Nefise 5'te 4 yapmış, niye övmüyorsunuz demiş.
Övelim. Kader Hanım'ı kıralım mı yani?
Bayağı övdüm. Kader Hanım benim konuşmamı izlemediniz mi? Ben şiirden sonra Batuhan ve Nefise'dir benim için bu akşam.
Evet. Tabii. Nefise İhsan da övdü, Hanzade de övdü.
Gecenin kahramanı Batuhan'la
Herkes övdü.
Aynen ben de öyle.
beraber nefes dedik ama yetmedi herhalde. Biraz daha övelim.
Yetmedi. Nefise.
Nefise çok iyiydi canım. 5'te 4 yaptı. Nasıl övmeyelim?
TV Yorum demiş ki Yasin her bölüm sakatım diyor. Onu sevenleri de görüyoruz ki çok endişeliler. Yasin orada sakat olarak mı yarıştırılıyor? Demiş. Yani sonuçta bir doktor var orada.
Endişe gerektirecek bir göz ardı yoktur asla.
Yani
Yalnız ben bugün sanki yanlış görmediysem doktor rapor vermiyor Yasin'e dedi kırmızı takımdakiler.
vermiyorsa demek ki sakat değil demektir.
Yasin de bunu daha önce söylemişti, evet.
Doktor rapor vermiyor dediler.
O zaman doktor rapor vermiyorsa o zaman adam sakat değil demektir abi zaten.
Öyle dedi, kırmızılar öyle dedi.
Ha, bugün mesela 3 oyuna çıkmış değil mi? 3 oyuna çıkmış. Demek ki sakat değil. Doktor da rapor vermiyorsa.
Nagihan da devamlı oyuna çıkıyor, o da sakat değil o zaman.
Yani şu anda doktor oynuyor.
Raporlu oynayamaz raporu yok, evet. Aynen.
Ama yani oyuna çıkmasıyla şimdi adam fedakarlık yapıp da çıkıyor olabilir yani. Sakat olur ama oynamak ister. Nasıl Nagihan mesela o da oynamak istiyor. Yasin de oynamak istiyor.
Ama doktor der yani oynayamazsın.
O seviye hepsinde var bu arada. Özgür'ün de beli sakat hani.
İşte onu diyorum yani Yasin'i çok eleştirmek anlamsız bence. Yani adam oynamak istiyor, koşuyor. Ne yapsın çocuk yani?
Bostancı Bircan demiş ki Furkan Dede lütfen okur musunuz? Nagihan neden sadece bir oyuna çıkıp kenara çekiliyor? Bu eleştirilmesi gereken bir davranış değil mi? Artık sahalara döndüyse oynaması, elini taşın altına koyması gerekiyor. Bugün hasta hasta Merve'yi 3 kere yarıştırdılar demiş. Cevap vermek isteyen var mı?
Kısaca üzerinden geçtim ama biz İhsan'la zaten bunun kendi aramızda da konuştuk.
İrdeledik, bulamıyoruz bazı şeyleri. Yani mesela Nagihan bazen oynuyor. Bazen bir oyun oynuyor, Berna'yla oluyor o da genelde ve yok oluyor. Kazansa da kaybetse de seçilmiyor mu?
Seçilmiyor da sonra.
Şimdi bazen çünkü çıkmıyor, onu biliyoruz.
Evet yani.
Çünkü şeye doğru 8'de oynandığı zaman çiftlilerde mesela diyorlar ki oradan en iyi üçler çıksın.
Ama bugün olmaz o.
Bunu görsek de görmesek de, ama bugün öyle bir şey yok.
Aynen.
Bugün niye oynamadı? Yani ben Hanzade'ye soruyorum, o bana soruyor. Orada biz hayır, şeyden sonra, ondan sonra niye oynamadı?
Oynadı şeyle, Berna'yla oynadı. Ha, hep öyle yapıyor zaten. İlk defa yapmıyor.
Seçilmiyor mu, oynuyor mu? Ya bence şöyle bir şey var. Atışı beğenmediği zaman mesela bak Hilmi Cem'in röportajı var ya bugün. Hilmi Cem röportajında anlatıyor ya, Yasin'le ilgili biraz bahsediyor ama bunları yapan yarışmacılar var diyor. Çıkıyorlar diyor, oynuyorlar diyor. İşte iki oyun oynuyor, 2'de 2 yapıyor mesela diyor. Ondan sonra oynamıyor diyor. Ama çünkü atışına güvenmiyor. Daha ilerle oynayacak ya diyor. Ve işte bir takım bahanelerle oynamıyorlar diyor. Hilmi Cem'in kastettiği sadece Yasin mi? Ama bunu yapan yarışmacılar var. Burada bunları gördük diyor. Burada kendi takım arkadaşlarından da kastediyor mu? Mesela seyirci soruyor. Ben de bunu irdeliyorum. Nagihan acaba sakatlığını bir silah olarak mı bazen kullanıyor? Yani atışı beğenmiyorsa oynamıyor mu, ben sakatım deyip oraları ben merak ediyorum ama göremediğimiz yerler olduğu için de böyle yorum yapabiliyoruz.
Muamma.
Paker Hasan Mert demiş ki tarihin en keyifli Survivor formatı izleniliyor fakat çiftli oyunların bitmesi, sadece final oyunlarının çiftli olacak olması sizce de seyir zevkini düşürecek mi? Düello'da A kalite yarışmacıları izlemek bu açığı kapatır mı? Yani bir kere düelloda kaliteli yarışmacıları izlemek ciddi bir açığı kapatıyor bence. Ama yani çiftlilerde de gerekli zevki aldık. Bence artık yarışmacıların salt gücünü görmemizin daha doğru olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü o döneme girdik yani bir şey kalmadı.
Birey izlememiz lazım tek.
Hani bu arada şu bilgiyi de vermek lazım. Hani bu zamana kadar başladığı tarihten bugüne kadar bakarsak en geç Birleşme Partisi'ni yapıyoruz. Birleşme Partisi'nden sonra yani 1,5 aylık bir dönem kalıyor yani Survivor'ın finaline.
Yarışma öyleyken de zevkliydi. Şimdi de zevkli oldu abi. 11-11 oldu yine.
Öyleyken de 11-11 oluyordu filan falan, heyecanlıydık. Şimdi de aynı heyecanı yine hissediyoruz. Yani değişince bir şey fark etmedi. Yani aynı heyecan devam ediyor.
Yani artık şunu göz ardı etmememiz lazım. Hani yarışmacılar şu anda son virajı alıyorlar. Bu virajda alındıktan sonra son düzlüğe girilecek yani. Öyle bakmak lazım. Son viraja girildi, tabi bitmedi viraj ama girildi yani viraja en azından.
Bir şeyler söylemek istiyorum ben de Furkan müsaadenle. Yani doğru diyorsun. Kendi bacağından asılmalı artık bundan sonra yarışmacı. Mesela daha önce de masaya oturuyordum. 5'te 5 yapmış diyordum ama 5'te 5 veya 5'te 3 yapmış. Halbuki bazı atışlarda biz Hanzade ile çıkıyoruz. Ben atışlarımı bitirememişim, Hanzade bitirmiş ve Hanzade benim yüzümden 5'te 3 yapmış o gün. Belki de 5'te 5 yapacağı bir günde. Bazen içimiz buruk eleştirip veya övüyorduk. Ama şimdi net. Bugün mesela Batuhan 5'te 5 mi? 5'te 5. Yani yanına iyi adam mı seçti?
Kendi beşi.
Yok işte eşiyle beraber 3 sayı mı aldı? Hayır, çıktı kendi tek başına 5 tane sayı aldı. Böyle düşünmek lazım. Nefise de mesela çıktı kendi başına 5'te 4 ama bir de erkekle oynadığı için ben onu yine 5'te 5 gibi görüyorum ve final olduğu için. Böyle daha rahat eleştirebiliyorum ben de. O gözle gördüğüm için son 1,5 aylık süreç diyorsun. Böyle olması çok temiz olmuş, güzel olmuş diye düşünüyorum.
Adem Aydın Bey bakın ne kadar güzel. Geçen hafta söyledik, bu sefer bir tane tweet atmışsınız. Çok teşekkürler. Ekstra ekibi Yunus Emre cezalıyken sakin duruyor dikkat ettiğimde. Cezalıyken tekrar ceza almak sarı kart üstüne sarı kart almak anlamına mı geliyor? Saygılar demiş. Murat abicim bu soruyu siz cevaplayın. Yunus Emre cezalıyken takım sakin duruyor diyor. Cezalıyken tekrar ceza almak sarı kart üstüne sarı kart mıdır diyor.
Yani Yunus Emre ile ilgili, Yunus Emre inşallah bir an önce oyunlara başlar. O da oynasın çocuk, orada duruyor, izliyor. O da kötü bir şey.
3 cezası kalmış bu arada.
3 cezası kalmış. Artık o da başlasın ama inşallah eskisi gibi kavgalar etmez, yarışmalara odaklanır. O da çıksın çocuk oynasın. Ne diyelim yani, o çocuğun da oynamak hakkı ama işte o cezaları almaması lazım bir daha.
Belki tecrit konusu kulağına gitmiştir. Acun Bey yayına bağlandığında bahsetmişti ya, bir sonraki cezası farklı olacak, tecrit olacak.
Bence bu zamana kadarki en ağır ceza buydu. Çok ağır geldi bence. Ben onu zaten yüz ifadelerinden anlıyorum. Adam içeride yok yani. Bir yarışmacı için olabilecek en büyük ceza. Çünkü artık hani o bir şey yememeye alıştı vücudu.
Aynen.
Yemesek de olur diyor ama arkadaşlarıyla bir şey paylaşamıyor, parkura çıkamıyor. Bir yerden sonra zaten şey der yani, gideyim o zaman burada durmayayım ki der yarışmacı.
Evet evet.
Ata 1907 demiş ki Sercan Yıldırım bu haftaki 3 dokunulmazlık oyununda 10'da 7 yaptı. İhsan abi ve Murat abi ne düşünüyor bununla ilgili demiş.
Sercan Yıldırım zaten performansı iyi olan bir yarışmacı ama şu şeyde bakıyorum ben, Sercan bir türlü o yükseklere çıkamıyor yani şeyde, değil mi? Genel tabloda çıkamıyor Sercan.
Evet abi öyle bir düşmüş ki
Yani Sercan'ı gören aa oralarda hani atıyor matıyor falan diyoruz ama bir türlü şeyde çıkamıyor.
kendini yukarı atamadı.
Listede yukarı çıkamıyor. O da enteresan yani, ben de onu çözemiyorum. Adam yani başarılı gibi gözüküyor ama listede çıkamıyor.
Hasan Bey demiş ki sevgili Murat Özü'ye sorar mısınız?
Evet bu arada.
Atakan'la alıp veremediği nedir? 1,5 ay Sercan'dan sonra gelmesine rağmen en çok oynadığı isim Ogeday ve Sercan Yıldırım 4 ay boyunca Ogeday'dan 2-3 sayı almış. Son bir ay performans tablosunda Avatar Atakan en üstte. Kırmızılarda gibi bir istatistik de geliyor. Tabii ki son bir aydaki istatistik bizim elimizde yok. Ama buyurun Murat abicim.
Avatar Atakan tabii ki ben günlük süt olduğum için Avatar Atakan'ı günlük günlük bakıyoruz. Günlük günlük baktığımız zaman da bugün 3 kere Ogeday'a yenilmiş. 3 kere Ogeday'a yenildiği için de ve 5 oyununda da bir kere kazandığı için Avatar Atakan'la ilgili bu akşamki yorumumuz bu olacak. 3 kere Ogeday'a yenilirse ben ne diyeyim?
3 kere yenilmiş olamaz abi.
Evet 3 kere. Ogeday'a yani son oyunu da sayarsak.
Son
Son oyunda Batuhan
Batuhan'a
oyunu Batuhan.
vardı.
hem Batuhan demek istiyorsun ha, Ogeday dediğin.
Bir dakika. Pardon. Batuhan diyecekken Ogeday dedim ya. 3 kere Batuhan'a yenildi. 3 kere Batuhan'a yenildiği için de ne diyeyim şimdi ben abi yani 3 kere Batuhan'a yeniliyorsan Avatar Atakan iyi değildi bugün yani diyecek bir şey yok.
Fatma Hanım demiş ki iyi yayınlar Furkan Bey. İhsan Bey'e sorar mısınız? Seda'nın rakibi yok demişti. Kırmızıda Nefise kaç gündür yeniyor Seda'yı. Bu akşam da yendi. Hala aynı mı düşünüyor?
Tam beklediğim soru. Bu soru ne?
Beklediğin soru geldi ve insan bu soruyu beklediğini bana söylemişti gerçekten de.
Bu soru niye gelmedi dedim. Evet, bu soru niye gelmedi hala diyordum. Belki de geldi de Furkan'ın önünde hani geçip duruyordur.
Aynen.
Çünkü öyle bir laf etmişiz ki yani ne demekse o. Ben bu lafı ettiğimde şunu demiştim. Burada mavi takım çok ciddi bir kaybı vardı. Ama yine de mavi takımın düşüp düşmemesi üzerine şunu dedim. Orada yine karar verecek olan isimler belli. Ogeday ve Seda. Çünkü onların rakipleri yok. Onlar karar verecekler. Onlar isterlerse, onlar iyi oynarlarsa mavi takımı taşırlar dedim. Çünkü dönüyorum bakıyorum Ogeday'ın yüzdesi olarak bir rakibi yok. Seda'nın var ama o dönem bir de Nagihan sakat olduğu için, çünkü Seda konuştuğum dönem %70'le oynuyordu. %70'in üzerinde tek kadın var. O da Nagihan'dı ve Nagihan sakattı. Ve dolayısıyla ben Nagihan'ı rakip gördüğüm için rakip yok demiştim. Ve o dönemde Nefise %62 ile oynuyordu. %8 önemli bir farktı. Ama şimdi bak hanımefendinin ismi neydi?
Fatma Hanım.
Fatma Hanım gibi düşünen bir sürü de insan vardır. Onlar için tekrardan güncelleyelim düşüncemi. Bugün Seda'nın yüzdesi %66, Nefise'nin yüzdesi %63. Fark gayet azalmış ve orada artık Nagihan'ın çok da fazla parkurlara çıkmadığını gördüğüm için ve şu an kırmızı takımda Neferi, kadınlarda Nefise olduğu için Seda'nın kesinlikle rakibi Nefise'dir. Zaten aralarındaki rekabet de çok güzel, çok da keyifli. Hala Seda önde olmakla beraber Nefise Seda'yı yakalamak üzere. Bence çok kafa kafaya bir mücadele var. Sanki o rekabetten Nagihan çıktı. Yani Seda'nın rakibi Nefise gibi geliyor artık bana.
Bu arada ben şu bilgiyi de vermek istiyorum. Aynı zamanda yüzdelerle birlikte çıktıkları maç sayısının da önemi var. Seda normalde kadın yarışmacılar içerisinde en fazla maça çıkan yarışmacıydı. Hala onu koruyor ama Nefise özellikle son bir ayda Hani Murat abi derler ya, Arap atı gibi sonradan açılıyor diye.
Çok yakın.
Nefise tabii ki o potansiyeli olan bir yarışmacı ama fırsatını bulamıyordu. Çok maça çıkmaya başladı. Hem o maçı kaldırıyor hem galibiyetler alıyor hem de kendini yukarıya doğru tırmandırdı. Fazla maç yapmak Nefise'ye yarıyor.
Bundan sonra zaten daha da iyi yarışlar izleyeceğiz. Bu şey Birleşme Partisi bitecek ya.
Hı.
Kafadan o Birleşme Partisi'ni attıktan sonra yarışmacıların daha da iyi olacaklarını düşünüyorum. Bundan sonra her şey daha da güzel olacak. İnanılmaz yarışlar izleyeceğiz.
Sansayman demiş ki Furkan Bey lütfen Murat Bey'e sorar mısınız? Sercan Yıldırım'a neden bu kadar kızıyor? Murat Bey de futbolcuydu, Sercan da futbolcu. Onu anlaması lazım demişler.
Yani futbolculuk başka, Survivor başka. Yani oradaki hareketlerinin futbolla bir alakası yok. Oradaki hareketlerini eleştiriyoruz biz. Yoksa Sercan'ın futbolculuğuna kim laf edebilir? Adam kariyerli bir futbolcu. Biz Sercan'ın futbolculuğuna laf etmiyoruz ama oradaki Survivor yaşantısından dolayı Sercan'la ilgili eleştiriler yapıyoruz. Bazen iyi, bazen kötü. Onun için de futbolla tabii ki alakası yok yani. Oradaki yarışmasından biz bakıyoruz.
Bay Lugano demiş ki Hanzade'ye sorar mısınız? Berna Aleyna'yı düelloda eleyebilir mi?
Her şey olabilir. Eleyemez diyemem.
Dilistan Shipman demiş ki niye ilk iki dokunulmazlığı konuşmuyorsunuz? Özellikle İhsan Bey'in yorumlarını merak ediyorum lütfen demiş. İlk iki dokun.
Pazartesi hepsini anlatacak İhsan.
Valla ben de senden yayına girerken rica etmiştim. Bu ilk iki dokunulmazlığı acaba bugün vakit kalmaz daha kısa olur da biz pazartesi mi konuşsak birleşmenin üstüne? Sen de evet evet olabilir demiştin. Buradan o zaman biraz pazartesi günü konuşacağımızı en azından bildirelim.
En azından bir iki bir şey söyle bari.
Söyleyelim. Aslında yani ona çalışmak istiyordum biliyor musun? Yani mesela şimdi Sercan'ın çok güzel bir şeyini...
Ha, çalışmak istiyorum. Ya ilk oyunun çalışacak pek bir tarafı yok. İlk oyunu söyle istiyorsan yani çok üstüne konuşmaya gerek 12-1 bitmiş zaten ilk oyun
12 birden dümdüz.
İlk oyunu öyle çalışmamız lazım ki bak öyle böyle değil.
yani.
Tek sayı alan Batuhan 2'de 1. Herkes 0 çekmiş. Yani evde olmayan bir <laughs> mavi takım.